Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî şerrefena bidinil İslam. Elhamdülillahillezî nevvara kulubena bi kitabihil Kur'an. Elhamdülillahillezî menne aleyna bi irsali rasulihi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yut'imûne't-ta'âme alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîrâ. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem ta'amul ithneyn kâfi'l selâse ve ta'amul selâse kâfil erba'a. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı ve böyle güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize sevdiği ve razı olduğu kulları gibi amel işlemeyi, sevdiği ve razı olduğu kullarının arasına girebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Değerli müminler, okuduğum ayet-i kerime Dehir suresi sekizinci ayet-i kerime. Bu ayet-i kerime Hazreti Ali radıyallahu anh ve Hazreti Fatıma Zehra radıyallahu anha hakkında inmişti. Ve yut'imûne ta'am. Onlar yemek yedirirler. Ala hubbihi, kendileri istemelerine ve sevmelerine rağmen, miskinen bir yoksula ve yetimen bir yetime ve esiran bir esire yemek yedirirler. Bu ifadeler Haşa, tesadüfen bir araya gelmiş ifadeler değil. Bir iftar saatinde bir yoksul gelmişti Hazreti Ali radıyallahu anh'ın kapısına. Üç gündür açım deyince bir Ramazan pidesi, başka bir şey yok. Pide ile iftar edecekler. Gelene pideyi verdiler. Ertesi akşam iftar saatinde bu defa bir yetim geldi. Aç olduğunu söyledi. Biz olsak kıyısından biraz koparır veririz. Pide onlara teslim edildi. Üçüncü akşam bir esir geldi. Üç akşam su ile iftar eden sahabi Hazreti Ali radıyallahu anh ve Fatıma Zehra. Ve bu olay, bu tablo kıyamete kadar okunacak. Onlar kendileri istemelerini arzu etmelerine rağmen, kendileri muhtaç oldukları halde yoksula, yetime ve esire yediriyorlardı. İkinci ayet-i kerime وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Kendilerinin ihtiyacı olduğu halde onlar kardeşlerini başkalarına tercih ederler. İşte bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulü ile ilgili şöyle bir hadis-i şerif nakledilmektedir. Riyazu Salihin adlı değerli eseri takip ediyoruz. beş yüz altmış dört nolu hadisteyiz. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal. beş bin aşkın hadis-i şerif rivayet eden Ebu Hureyre anlatıyor. Câ raculun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam peygamberimize geldi. Fekal inni mechud. Ben çok zor bir durumdayım. Çok çok açım. Feersele ile ba'dı nisaihi. Efendimiz evine haber gönderdi. Fekalet, hanımı dedi ki annemiz, vellezî ba'aseke bil hak ma indi illa ma. Seni hak dinle gönderen Rabbime yemin ederim ki sudan başka bir şey evde yok. Sümme arsele ile uhra fekalet misle zalik. Hatta kulne kulluhunne misle zalik. Sonra diğer annemize, sonra diğer annemize haber gönderdi. Hiçbirinin evinde o akşam sudan başka bir şey yoktu.
La vellezî ba'seke bil hakkı mâ indi illâ mâ. Hepsinin ortak ifadesi böyleydi. Fekâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kirama döndü. Bir akşam namazı sonrası veya bir yatsı namazı sonrası. Men yudifu hâzel leyle. Bu akşam bunu kim misafir edecek? Fekâle raculun minel ansar. Ensardan biri dedi ki, ene ya Resulallah, ben dedi. Fentalaka bihi ila rahlihi, aldı evine götürdü. Fekâle limratihi ekrimi dayfe Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü'nün dostuna ikram edelim dedi. Ve fi rivayetin kâle limratihi, bir başka rivayette eşine hel indeke şey, evde bir şey var mı dedi. Fekalet, hanımı la illa kute sıbyani, çocukların yiyeceği var dedi. Fe illilihim bi şeyin ve izâ râdul aşâe fenevvimihim. Onları oyala, uykuları geldiği zaman da, acıktıkları zaman da uyut. Ve izâ dekale dayfuna featfi issirac. Misafirimiz gelince kandili, mumu söndür. Ve erih enna ne'kul. Biz yiyor gibi yapalım. Fekâdu ve ekele dayfu ve bâte taviyeyn. Kendileri yemediler. Ev sahipleri misafiri yedirdiler. Felemma asbaha gada alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Sabah oldu. Misafir peygamberimizin huzuruna geldi. Fekal, Efendimiz buyurdu ki, lekad aciballahu min sani'ikuma bi dayfikumel leyle. Misafirinize gösterdiğiniz ikram sebebiyle Allah bu gece sizden razı oldu. İkram edenler Hazreti Rumeysa radıyallahu anha, Enes'in annesi ve Enes bin Malik'in üvey babası Ebu Talha radıyallahu anh. Ve o sabah ayet indi. Haşr suresinin dokuzuncu ayeti. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâsa. Kendileri muhtaç oldukları halde, kendilerinin ihtiyacı olduğu halde onlar kardeşlerini kendilerine tercih ederler.
Yokken verebilmek, azken verebilmek, kendimiz muhtaçken verebilmek. İstenen bu. Çoktan ver, az veren candan, çok veren maldan. Evet, az verdi olduğu halde verebilmek. Sahabe-i kiram hepsi bu açıdan örnek insanlardı. Genç kardeşim diyor ki ileride ben de vereceğim diyor. Hayır, bugün veremezsen yarın veremezsin. Fakir iken veremezsen zenginken hiç veremezsin. Şimdi, bugün, bu saatte bir arkadaşına, bir komşuna vereceksin. Bir akşam namazı üzeri bir zatın evine ziyarete gidecektik. Şoför birini arıyordu. Hayır olsun dedim, şöyle sağınız. Dedi ki rahmetli Mehmet Zahid Kotku Hoca Efendi. İstanbul'umuzda İskenderpaşa Camii'nde yıllarca imamlık yapmış. Allah'ın sevgili kullarından biri. Tanıdığınız, bildiğiniz bir kimse. Alim, fazıl bir kimse. O bir yolculuğa çıkacağı zaman birini arardı. Mutlaka sadaka verirdi. Allah'ın güzel kullarının güzel tatbikatı var. Herhangi bir yolculuğa çıkacağı zaman, bak kimse bulamadığı zaman bir çocuğa çikolata veriyor. Oradan geçen bir komşu çocuğuna bir ikramda bulunuyor. Basit olsun. Elhamdülillah yolculuğumuzu garanti ettik diyormuş. Kaza, bela, cezadan. Yolculuğa çıkarken sadaka verme. Allah'ın salih kullarının özelliklerinden. Her vesileyi hayır için değerlendiren insanlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ta'amul ithneyni kâfi selâse. İki kişinin yemeği üç kişiye yeter. Ve ta'amul selâseti kâfil erba. Üç kişinin yemeği dört kişiye yeter. İki kişisiniz, biri gel. Buyurun dediniz. Sofra bereketlenir. Biz bereket kavramına inanıyoruz. Bereket verimlilik demektir. Bereket sağlık, afiyet demektir. Bereket az bir malda Cenab-ı Hakk'ın ikram etmesi demektir. Nice kimseler var. Maaşı az ama evinin geçimi gayet güzel. Nice kimseler var. Maaşı yüksek, onun üç katı beş katı yetmiyor.
Çünkü onun israfı var, onun mekruhu var, onun farklı bir takım hususiyetleri var, yetmiyor. Birileri yüksek maaşla geçinemezken birileri düşük maaşla Ya Rabbi sana şükürler olsun dedikleri için Allah onlara nimetini, şükrünü, lütfunu, ikramını, mağfiretini fazlasıyla veriyor. Ve fi rivayetin li Müslim'in an Cabir'in radıyallahu anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Taamul vahidi yekfil isneyn. Bir kişinin yemeği iki kişiye yeter. Ve taamul isneyn yekfil erba. İki kişinin yemeği dört kişiye yeter. Ve taamul erbaati yekfil semaniye. Dört kişilik yemek sekiz kişilik kişiye yeter. Yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ikram eder. Besmele ile başlanırsa, helal lokma ise, Cenab-ı Hakk'a şükredilirse Cenab-ı Hak ikram eder. Arabistanlı bir zengin Berlin'e gelmişti. Berlin'deki hoca arkadaş onunla ilgilendi. Arapçası gayet iyi olduğu için. Bir hatırasını nakletti. Hastaneye götürdük dedi. Doktor dedi ki dedi, bunun öyle bir hastalığı var ki milyonlarca insandan birinde ancak bu görülür. Cenab-ı Hak dağına göre kar veriyor. Milyonlarca kazanıyor ama parası yetmiyor tedavi için. Çünkü onun hastalığı öyle büyük bir hastalık. Diğeri ya Rabbi şifa ver diyor. Cenab-ı Hak ona şifasını veriyor. Şunu demek istiyoruz. Rabbimize yöneleceğiz. Şifa için, yardım için, ikram için, başarı için Ya Rabbi diyeceğiz. Sebeplere sarıldıktan sonra Rabbim ömrümüze, sağlığımıza, hayatımıza, evladımıza, torunlarımıza, neslimize, çevremize, komşularımıza bereket ihsan edecektir. Ve Ebi Said el-Hudri radıyallahu anhu kal, beynema nahnu fi seferin ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz bir yolculukta sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle beraberdik. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dikkat edin. Efendimiz buyurdular ki men kâne ma'hu fadlu zahrin felye'ud bihi ala men la zahre lehu. Kimin fazla bineği varsa bineği olmayana versin. Askeri harekata gidiyorlar. Sizin iki tane atınız var, diğerinin yok. Fazla olan diğerine versin. وَمَنْ كَانَ لَهُ فَضْلٌ مِنْ زَادٍ فَلْيَعُدْ بِهِ عَلَى مَنْ لَا زَادَ لَهُ.
Kimin yanında fazla yiyeceği varsa olmayana versin. Fezekere min asnafil mal ma zekera. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimin şusu varsa, kimin busu varsa o kadar o kadar örnekler verdi ki hatta ra'ayna ennehu la hakka li ahadin minna fi fadlin. Biz şu kanaate vardık. Bizim için ihtiyacımızın fazlası hakkımız değildir. İhtiyacımızın fazlasını vermek mecburiyetindeyiz. Yine bir başka bölgede Tekirdağ'da, bak bölge isimleri veriyorum. Bir öğrenci ev sahibine gidiyor. Buyurun kiramı getirdim. Ben Ramazan'da öğrencilerden kira almıyorum diyor. Ne renkli Müslümanlar var. Ne güzel insanlar var. Siz talebesiniz. Bu ayda Ramazan ayı. Ben Ramazan'da evi kiralı kaç tane öğrenci var. Zarar değil, kar ediyor. Ülkemizde böyle nice ikram eden misafirine, öğrenciye, fakire, yoksula ikram eden nice insanlar var. Evet. An Sehl ibn Sa'din radıyallahu anhu enne imra'eten caet ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem bi burdetin mensuce. Bir kadın Peygamberimize güzel bir hırka getirdi. Fekalet nesectiha bi yedeyye li eksukeha. Ya Resulallah, kendi elimle dokudum. Siz giyesiniz diye. Feakhazehen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem muhtacen ileyha. Efendimizin de o sırada bürdesi, hırkası yoktu. Bürde nedir? Hırkayı şerif diyoruz ya. Efendimizin bürdesi, hırkası yoktu. Gerçekten muhtaçtı. Feharace ileyna ve inneha le izaruhu. Efendimiz o hırkayı giydi. Sahabe-i kiramın huzuruna geldi. Fekale fulanun. Orada bulunanlardan biri. Üksuniha ma ahseneha. Ya Resulallah, hırkanız ne güzel. Bana verir misiniz dedi. Fekale naam. Efendimiz evet dedi. Fecelesen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fil meclis. Sümme raca'a fetavaha sümme ersele biha ileyh. Orada oturdu. Orada mescitte namaz ve toplantı, namazdan sonraki zikir halkası bitince evine girdi. Hırkayı dürdü. O sahabiye hediye etti. Fekale lehul kavm. Orada bulunanlar dedikler ki ma ahsent, iyi yapmadın dediler. Lebisehen nebi sallallahu aleyhi ve sellem muhtacen ileyha. Peygamberimizin bu hırkaya ihtiyacı vardı.
Ocak ayı, Şubat ayı Medine'de serin oluyor. Evet. Sümme seeltehu, sen istedin, alimte ve alimte ennehu la yeruddu sailen. Gayet iyi biliyorsun ki Efendimiz hiç kimseyi reddetmezdi. Fekal inni vallahi ma seeltuhu li elbesaha. Ben onu giymek için istemedim. İnnemâ seeltuhu litekûne kefeni. Kefenim olsun diye istedim. Ben o peygamberimizin hırkasını kefen, sahabinin görüşüne bak. Kefen olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek vücuduna değen hırka, mübarek hırka bana kefen olsun diye istedim dedi. Allah makamını âli eylesin, şefaatlerine nail eylesin. An Ebi Musa radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnel eş'ariyyine ize ermelu fil gazvi ev kalle ta'amu iyalihim bil Medine. Biz Yemenliler savaşta azıklarımız bitince veya bitmeye yaklaşınca ya da Mekke'de bizim rızkımız azalınca cema'u mâ kâne indehum fî thevbin vahid. Herkes evde bulunan şeyleri bir araya getirirdi. Sümme iktesemû beynehum fî inâin vahidin bisseviyye. Sonra herkese eşit miktarda dağıtırlardı. Fehum minni ve ene minhum. İşte ben böyle Yemenlilerdenim. Ben onlardan, onlar bendenim. Köylerde o imece usulü çalışmalar, yoksulluk vaktinde, kıtlık vaktinde herkes bir araya getiriyor. Evde ne varsa buğdaydır, şudur, budur, undur vesaire sonra eşit olarak dağıtılıyor. Sahabe-i kiramın sünneti. Ve an Sehl ibn Sa'din radıyallahu anhu enne Resulullah sellem utiye bi şerabin. Peygamberimize içecek getirildi. Feşşeribe minhu, içtim. Ve an yeminihi gulamun, sağında bir çocuk vardı. Ve an yesarihil eşyah, solunda da yaşlı insanlar. Fekale lil gulam, Efendimiz çocuğa döndü. Ete'ezzenu li en utiye haula, müsaade eder misin? İzin verir misin? Ben bu suyu, sütü, içeceği bu yaşlı Müslümana vereyim. Fekalel gulam, delikanlı dedi ki la vallahi ya Resulallah. Hayır dedi. Yemin ederim ki la uthiru bi nasibi minke ahaden. Bir peygamber ikram edecek. Ben de başkasına ver diyeceğim. Hayır. Nasibimi kimseyle paylaşmam dedi. Fetellehu Resulullah fi sallallahu aleyhi ve sellem fi yediği. Efendimiz başını okşadı ve önce çocuğa ikram etti.
Küçüğün küçük hatırı, büyüğün büyük hatırı olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nezahetine bakın. Nezaket. Niçin izin istiyor? Sağdan başlaması lazım. Ama sağda çocuk var on yaşında ama bu çocuk kim? Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma. Tercümanül Kur'an. Fıkıh, hadis, tefsir ilimlerinde söz sahibi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in amcasının oğlu. Rabbim ikram edenlerden eylesin. Rabbim ihsan edenlerden eylesin. Rabbim yoksulları, dulları, kimsesizleri gözetenlerden eylesin. Rabbim bu soğuk günlerde Filistin'de cihad eden, su bulamayan, yiyecek bulamayan, kan ter içerisinde yorulan ve kırk bini aşkın şehit veren, yirmi bini aşkın çocuklarını kaybeden Filistin Müslümanlarına, Gazze Müslümanlarına yardım etmeyi bizlere nasip eylesin. Myanmar, Arakan, Keşmir, Suriye Müslümanlarına yardım etmeyi bizlere nasip eylesin. Ailemizden, komşularımızdan, yakınlarımızdan başlayarak ikram ve ihsan ehli olarak Rabbim huzuruna varanlardan eylesin. Cimrilikten, hırslı olmaktan, aç gözlülükten, aşırı mal sevgisinden, aşırı dünya sevgisinden Rabbim bizi korusun. Dünyamızı ahiret için sermaye olarak kullanmayı nasip eylesin. En çok yatırımını ahiret yatırımı kılan, şükreden zenginlerden ya da sabreden fakirlerden eylesin. Rabbim cümlemizi affına, mağfiretten nail eylesin. Huzurunda mahrum ve mahcup eylemesin. Evladımızı salih saliha eylesin. Hastalarımıza şifa nasip eylesin. Borçlarımıza eda nasip eylesin. Rabbim iş adamlarına, Rabbim zenginlerimize merhamet, fakirlerimize sabır ve metanet ihsan eylesin. El Fatiha.